İsmail Baki.
Evet, Ak Koyun Kara Koyun yine başladı sayın seyirciler. Bugün yine ailemiz aynı aile gibi gözüküyor ama derdi farklı. Taytay ailesi. Murat, Fırat burada. Bir arkadaş daha var yanında. Onda bakacağız kim olduğunu ben de bilmiyorum.
Kutsi Taytay.
Öğreneceğiz.
Tay tay.
Kutsi Taytay. Tamam neyse işte. Evet, bugünkü derdiniz ne Sayın Fırat?
Size bir iyi bir de kötü haberim var. Dinle beni Türkiye. Eşimi kaybettim.
Bak sen ya.
Ağlama Kutsi.
Bak sen eşini kaybetmiş.
Ama ikizimi buldum.
Öyle mi?
İkizim.
O mu ikizin?
İkizim.
Geçen hafta o diyordun.
Bir kafa dalgınlığı, bir karışıklık. Böyle eşimi de kaybedeceğim de hissettim ben. Hissettim. Onun da verdiği baskı.
Şimdi bir dakika dur dur. Bu yanındaki arkadaş Murat senin önce ikizindi. Aslında üçüzüz diyordun, sonra ikizin dedin.
Bir bombası var ki.
Sonra kardeşim dedin. Sonra oğlum dedin.
Yalçın abi. Dediklerimi unut. Şimdiye kadar bildiğin her şeyi unut.
Nasıl bir ailesin sen ya?
Öyle bir bombam var ki.
Evet.
Seninle görüşeceğiz.
Kardeştik en son.
O kadar zor ki. O kadar zor ki. Gerçi ev dağınık. Ben çaldırdım bulamadım. Şarjı da bitmiş olur ama ben işimi bulacağım. Bulacağım.
Kadını evde mi kaybettin?
Evde kaybettim.
Evde kaybetmiş yaz. Yaz alta.
Öyle bir dağınık ev. Eşimi kaybediyorum ya.
Sen niye ağlıyorsun?
Öyle bir hikayesi var ki Yalçın abi. Yıllardır görüşmüyoruz. 40 senedir yok.
40 senedir.
40 senedir.
Kutsi. Ne iş yapıyormuş?
Kutsi, ikiz kardeşim.
Nerede buldun?
Anlat.
Şimdi şöyle oldu, biz çok eskiden beri.
Niye biz? Niye?
Tamam tamam ağlamayın. Ağlamayın tamam yeter. Bak bak.
Niye?
Alt yazı geçe ağlıyorlar.
Abi.
Ağlayın ağlayın. Ağlayın. Alt yazı geçe ağlıyorlar şu anda. Üçü de ağlıyor.
Bize oluyor ya?
Murat, Fırat, Kutsi alayı ağlıyor yaz.
Niye? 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 Niye?
Niye?
Niye?
Niye?
Oğlum ne niye ya? Ne niye? Anlatın bilelim ya. Niye ağlıyorsun?
Niye bizim başımıza geliyor Yalçın abi?
Ne geldi başınıza oğlum ya? Bir anlatın bak.
Biz çok eskiden kardeştik yani, eskiden de hala da öyleyiz. Ama bizim bu baba gittiği vakit beni oradan alıyorlar, salıyorlar.
Evet.
Benim çektiğimi, bakın benim çektiğimi bir Allah bilir. Bir de benim abim bilir.
Hep hissettim, hep hissettim.
Hep bilir.
Hissettin.
Çünkü biz ikiziz.
Vay.
Aramızda 1,5 saniye var. Anlıyor musun bak?
1,5 saniye arayla doğmuşlar yaz.
1,5 saniye. Evet.
Alta yaz.
Başıma gelmeyen kalmadı.
Yavaş an.
Beni sapıklıkla suçladılar. Beni tacizcilikle suçladılar. Sonra bizleri aldılar götürdüler. Bakın şu adam, şu adam orada beni yakaladı dedi. Sen dedi sahtekarsın. Ben bunun ağzını burnunu kırdım bakın. Şimdi yine burada birazdan diyecek ki bu böyle böyle. Bu ağzını burnunu kırmadın mı? Ağzını burnunu kırmadın mı?
Ya bir dakika.
He?
Ya bir dakikadır ya.
Bakın biz gazetede çıktık. Bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakika. Bir dakika. Bakın.
Ulan senin zaten belli. Ne yaptın belli.
Yapma, burada yapma, burada yapma, burada yapma, burada bunu yapma.
Belli senin ne yaptın.
Burada otursun mu buraya? Bu burada otursun buraya.
Ya böyle bir şey.
Nerede gitti? Gazete gitti.
Ya yemin ederim rezillik ya.
Özür dilerim. Yalçın abi özür dilerim.
Sonra çok özür dilerim.
Yalçın abi rezillik.
Evet iyi gidiyor.
Bana stüdyoda dalıyorlar ya.
Sana burada küfür Sana bak, sana burada küfür ederim.
İyi gidiyor, aferin.
Halkın arasında sana burada küfür ederim.
Herkes kimin ne olduğunu görecek.
Vallahi
Seni küfür ettireceğim.
Ayırma sakın. Ayırma.
bak vallahi küfür edeceğim Yalçın abi.
Hiçbir yere gitmiyorsun bak vallahi vururum. Yalçın abi
Baba.
Terbiyesiz.
2,5 sene bir insan çalınır mı?
Bu nasıl ya?
Çalınmaz, evet doğru.
Gerildim ha.
Dur.
Senin yerin gelirsen olur.
Senin neyin oluyor?
Vallahi gerildim.
Bir dakika.
Oğlum sen ikizimle öyle bir döveceğiz ki seni dur.
Gerildim ya.
Şimdi bu
Telefonu verin bana ya.
Terbiyesiz ya.
arkadaş senin yeğenin olmuyor mu?
Dinle. Bir dakika.
Ben yeğeniyim. Benim amcamsa ben onun yeğeni olmam lazım.
Bakın şimdi bir dakika. Beni burada tuttular bunlar. Bakın. Ağlayasım da geliyordu, ona ağlamayacağım. Ben şimdi bak eskiden bayandım. Tamam mı?
Sen.
Hala mı diyeyim?
Bundan sonra senin bıyığın bile takma.
Kesmeyin çocuğu.
Ben bunu alemin ortasında söylüyorum. Bunların hepsi şey, hormonal bir iş bu. Senin
Hiçbir yere kaç.
Benimki değil mi?
daha bıyığın çıkmıyor.
Benimki değil. Baba ne diyor ya?
Bunu seni var
Sen babayı göreceksin şimdi. Dur
Ver bardağını ver.
ya, bir dakika.
dur.
Seni var ya.
Sakın bak cezanı yeni yattım daha dur.
Vurursa bak.
Dur.
Şimdi Erdal Bey bakınız.
Bak.
Bırak ya Allah'ını seversen.
Yalçın abi.
Benim adım Erdal mı?
Bir saniye
Bir Erdal diyor, bir Necati diyor, bilmem ne diyor ya.
Dün çevirmeye girdik.
Nedir? Heh.
Benim güzel bir pick-up arabam var.
Anlat.
Tamam
Çevirmeye girdik.
Anlat.
baba bırak ya.
Ya bir yere kaçma babanın bak babaya rahmet.
Tamam kaçmıyorum, oturacağım ya. Açıldı, her yerim açıldı ya.
Sen dur.
Ya kanal kapanacak ya.
Bırak tutsun, bırak tutsun.
Açılmasın, açılsın mı?
Çevirmeye girdik.
Evet.
Kimlikler GBT. Tabii dedim hay hay memur bey buyurun lütfen.
Verdik.
Evet.
Murat dedim ver kimliğini. Bu böyle ay evde unuttum bilmem ne mi yaptım.
Ha.
Vallahi
Murat dedi bunu.
Ha.
evde unuttum ya.
Oğlum dedim bak sen ne evde unutması? Cebine ben koydum deyip bunun kimliği.
Dedim ölüm vuruşunu vururum dedim.
Ha.
Böyle yaptım elimi.
Ha çıkarttım verdim ben polise tamam mı? 10 dakika sonra bizimle merkeze ne oldu dedim özür dilerim. Kimlik sahteymiş.
Ya.
Oh.
Ne oğlum ne ikizim.
Kimlik.
2,5 sene ekmeğimi yedim lan.
Ya soyadımıza ya bir dakika. Ya bir dakika.
Sen hadi burada anlat. Hadi burada anlat.
Biraz daha sert vur.
Ya bir dakika.
Sert vur biraz.
Burada anlat.
Ya bir dakika.
Bir dakika.
Sert vur.
Ya Kutsi
Bir dakika.
Amca bir dakika.
Kutsi sakin.
Hadi burada anlat.
Cezası var. Cezası var Kutsi. Seni
Terbiyemi
Burada anlat.
kaybedemem bir daha.
bozacağım ya.
Bir daha kaybedemem seni.
Terbiyemi bozacağım. Vallahi terbiyemi bozacağım.
Kusura bakma, ben seni çok seviyorum. Çok özür dilerim.
Seviyorum diye beni dövüyor ya.
Bağırma!
Beni niye dövüyorsun o zaman?
Bağırma!
Oğlum bu programda küfür edilir mi?
Seninle ilgili problemimiz yok.
Hiç sen küfür edildiğini duydun mu programda?
Adımı katladılar ya.
Cezası var onun için.
Ayıp değil mi küfür ediyorsun?
Adımı katladılar ya. Bir kere o kimlik sahte değildi. Sahte değildi. Polisin bir yanlış anlaşılması var orada, bir şey yok ya.
Oğlum vallahi bak buradan şöyle vururum bak. Şöyle vururum.
Bakınız.
Ayıp ya. Ayıp ya. 15 sene önce neredeydin?
Sonra ne oldu?
Bakınız. Bu şeyden sonra bir baktık ki ana bu bizim ne kardeşimiz ne bir şeyimiz.
Neyimiz oluyor peki?
Ben ne bileyim neyimiz oluyor?
Ya
Ben nereden bileceğim ne bileyim neyimiz olduğunu bir fikrim olmuş olsaydı ben bu Alıp da buraya getirmezdim.
Adamın biri. Adamın biri.
Kutsi'cim sen şimdi eskiden kadın mıydın?
Eskiden kadındım.
Ya bu nasıl bir aile sayın seyirciler?
Ama dört dörtlüktü.
Çok dört dörtlüktüm yani ele gelirdim ele.
Muazzam.
Geçen haftalarda öyle mi?
Anladın mı? Beni bir daha döner. Ben öyle bir kadındım. Ben bir yemek yaparım. Bak sana bir karnıyarık yaparım. Sana bir karnıyarık yaparım.
Evet.
Böyle bir şey bulamazsın.
Sağ ol, sağ olasın.
Yalçın abi hala mı demem lazım? Hala mı demem lazım?
Fırat var ya.
Ulan hiçbir şeyin değil senin. Hiçbir şeyin değil.
Benim en çok merak ettiğim şey, sen kadındın madem, sakalın nasıl çıkıyor?
Hormonal diyorum. Hormonal bakınız Erdal Bey. Bir bilim var. Bunların hepsi bilimli olan şeyler. Doktorlara o kadar para veriliyor. Bu adamlar bu kadar eğitim alıyor. Siz burada tıbbı da aşağılıyorsunuz.
Ya terbiyesiz herif, bir sus bir dakika.
Tıbbı da aşağılamıyor mu?
Peki.
Ağlama, ağlama, kurban olurum. Kurban olurum.
Şimdi Yalçın abi bir kere yalancı oldu.
Bizde burada
Daha
Hatta mı?
psikolojik baskı var.
Erdal, hatta biri mi var?
Hatta mı?
Gidelim mi?
Telefon
Hatta biri mi var?
Gidelim mi?
at var mı?
Kim var?
Ha?
Gidelim mi?
Hattaysa kapı o telefonu vallahi. Ya bir dakika, bu yalancı oldu.
Ha yok, tamam telefon yok.
Daha size.
Benim ikizime nasıl böyle davranıyorsun ya?
Şimdi bu eskiden erkek miydi?
Ben hep erkektim.
Eskiden.
Bana ne el alemin adamı?
Ben hep erkektim. Ben hep erkektim ya. Ben gerçeği açıklayayım. Sen 15 sene önce neredeydin ya? Neredeydin? Niye yeni çıktın?
Ben artık konuşamayacağım çünkü ikizimi çok zorladınız. Bize burada çok bakın psikolojik baskı var.
Ben gerçeği açıklayayım.
Ya!
Çok özür dilerim. Bakın biz vallahi burada çok zorlanıyoruz.
Ya bu yalancı ya.
Bizim burada ailevi haklarımıza tecavüz ediliyor.
Ya sen aileden değilsin bir kere.
Anlat bakayım oğlum.
Nedir benim bu çektiğim?
Ya.
Neler yaşadım biliyor musun?
Neler ettiler bize? Kurban olurum biz ne olur bırakın ya. Kurban olurum Bey, ne olursunuz beni buradan kovalayın.
Hala yanlış söylüyorsun.
Ah, gidelim be.
Ben bir gerçeği açıklayayım. Bu Kutsi bizim mahalledeki parktaki dilenci ya.
Reklamın kötüsü olmaz.
Bu dilenci ya da geçen
Dilenci.
Lan!
benden 3...
Lan!
Bir dakika.
Benden 3 lira istedi, vermedi 3 liranı ya.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika konuş. Konuş bakalım. Konuş.
Sen bana 3 lira mı istemedin mi?
Kaç para?
3 lira. Ben sana 3 lira yerine 5 lira vermedim.
3 lira.
Sana 5 lirayı ben sana en az en geç 2 hafta içinde ödeyeceğim dedin. Geldin şimdi amcam diyorsun. Ben yine kabul ettim. Amcamı olduğunu da kabul ediyorum. Gelmiş beni burada dövüyor ya bize.
Kabul ediyorsun yani.
Ben amcam olduğunu kabul ediyorum. Kulağımdan parça koptu yemin ediyorum ya.
Hiçbirinize inanmıyorum. Bu kadar kepaze bir aile
Ben
Yalçın abi.
olmaz ya.
bu stüdyoyu terk ederim ama.
Bir dakika, bir dakika.
Hakkımıza saygı bile yok yani.
Ya.
Ya böyle bir saçma bir aile gördünüz mü?
Benim haklarıma tecavüz ediliyor.
Allah'ını seversen.
Ben böyle programı...
Defol lan.
Yalçın.
Sen.
İkizim yoksa ben de yokum abi.
Vallahi şarkıyı.
Defol. Al mikrofonu da. Çıkartın şu mikrofonu.
Vallahi şarkıyı alamam, yediğim dayağı alıyorum burada. Bak yaptı harekete bak.
Yalnız basarım sizi.
Terbiyesiz herifler. Bu ne vaziyet ya?
Ben dedim dilenci bu ya. Yapar abi.
Al şunu ver. Amcam mıdır? Nedir? Teyzem midir? Halam mıdır? Ne? Hadi git.
Yalnız Yalçın abi.
İsmail Baki.